Eşinin kendi ailesiyle arasının bozukluğu durumunda arayı iyi tutmak zorunda mıyız? Eşimin sorunlarından dolayı ben de ailesine mesafeliyim ama bu durum eşime de yansıyor. Onu etkileyecek olumsuzlukları eşime yansıtmamaya çalışıyorum ama nasıl bir duruş sergilemeliyim? Valla idare edeceksiniz. Bunun yolu bu. Yani siz orta yeri bulacaksınız. Kışkırtan taraf olmayacaksınız. Siz mesela diyelim ki bir şey gördünüz eşinizin ailesiyle alakalı, onu fazlaca büyütmeyeceksiniz. Biraz böyle sükuneti bulmaya çalışacaksınız. Çok güzel bir örnek var burada. Gelecek sene işleyeceğiz onu Ümmü Seleme annemizin üzerinden inanılmaz bir örnek o. Ümmü Seleme annemiz gibi davranmaya gayret edeceksiniz. Bu kadar. Zarar verdikleri zaman mesafeyi ona göre ayarlayabiliriz. Ama eşimizin özellikle birinci dereceden sıla-i rahimle olan bağını kopartacak telkinlerde bulunmamalıyız. Çünkü bu eşinizin yarın Allah katında daha farklı veballer üstlenmesine sebebiyet verecek. Siz o konuda biraz daha özverili olacaksınız. O konuda güzel telkinlerde bulunacaksınız. Bir de valla bakın biraz yaşlanmışız artık biz, yani 50 küsur yaşlarına geldiğimiz için bazı şeyleri biraz daha iyi değerlendirebiliyoruz. İnanın ki dünya o kadar ciddi alınacak bir mesele değil ya. Biraz da birileri biraz fazla konuşsun ne olur ya. İnanın ki dalgaya aldığınızda rahatlıyorsunuz. Konuşsun dursun, ben döneyim şurada sahabe okuyayım diyeceksiniz. Ah, ilaç olup gidecek size. Ama siz de onun üzerinden gerginleştiğinizde ilişkiler başka bir boyuta doğru taşınmış olacak. O konuda Allah hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Nefislerimizle bizi baş başa bırakmasın. Evlerimizi huzurdan, saadetten mahrum etmesin inşallah.